Merhaba arkadaşlar. Bugün size okuduğum bir kitabı anlatacağım. Adı Lunapark. O gün çok güzel bir günmüş. Çiçi ile Miçi babasıyla Luna Park'a gitmiş. Miçi ile Çiçi önce çarpışan arabaya binmişler. O kadar çarpışmışlar ki hem Çiçi ile Miçi yorulmuş hem de çarpışmaktan arabalar yorgun düşmüş. Sonra Çiçi ile Miçi korku trenine binmişler. O kadar korkmuşlar ki içeride çığlık çığlığa olmuşlar. Park çok kalabalık olunca babası Çiçi ile Miçi'ye cevap vermiş. Kaybolabilirsiniz. Yanımda kalıp elimi tutun demiş. Ama Çiçi ile Miçi'nin babalarının söyledikleri bir kulaklarından girip diğer kulaklarından çıkmış. Çiçi ile Miçi babalarının kaybolduklarını anlayınca şu dönme dolaba mı binsek, babamızı yukarıdan hemen buluruz demiş. Sonra paralarının olmadığını fark etmişler. Sonra yanlarına hiç tanımadıkları bir kestane gelmiş. Kestane, hey çocuk, burada ne yapıyorsun? Ben senin babanı tanıyorum. Tut elimi de seni babana götüreyim demiş.
Miçi kestanenin önüne koşarak gelmiş. Hey, biz seni tanımıyoruz, buradan git. Yoksa güvenlik görevlilerine söyleriz seni demiş. Kestane size de hiç iyilik yapılmıyor deyip güvenlik görevlilerine görünmeden kaçmış. Sonra içlerinden güvenlik görevlilerine mi gitsek acaba? Bu anons yaptırıp babamızı buluruz demişler. Anons yaptırmaya gidince bir bakmışlar babaları da anons yaptırmaya gelmiş. Sarılıp kucaklaşmışlar. Çok üzüldüklerini anlatmışlar. Birkaç oyuncağa daha binip evlerine gitmişler. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Bu kitap bu kadardı.